Herkese merhabalar. Sizlere 6245 sayılı Harcırah Kanunu ile ilgili hazırlamış olduğumuz soru bankası kitabımızdan bahsedeceğim. Harcırah Kanunu Soru Bankası kitabımız 5 bölümden oluşmaktadır. Harcırah Kanunu kitabına ek olarak önemli yerleri ek olarak vermekteyiz. Karton şeklinde harcırahın unsurları, aile fertleri, memuriyet mahalli, aile masrafı, yer değiştirme masrafı, gündelik ve konaklama masrafları gibi Harcırah Kanunu'ndaki önemli yerleri bir tablo şeklinde kitabımıza ek olarak hazırladık. Harcırah Kanunu kitabımızı madde şeklinde, maddeler şeklinde işledik. Her maddede önce kanunun orijinal metnini, bazı anlaşılamayan kelimeleri bugünkü karşılıklarıyla birlikte parantez içerisinde soluk bir şekilde verdik. Önemli yerlerin altlarını çizdik. Soru çıkma ihtimali yüksek olan yerlerin veya anlaşılmasını istediğimiz yerleri madde metinlerini altını koyu yaparak veya altını çizerek daha dikkatli okunmasını sağlamaya çalıştık. Örneğin bilahare parantez içerisinde bugünkü anlamını sonradan yazmışız. Bu mahalle celplerinde yani dönüşlerinde önemli yerlerin altlarını çizdik. Türkçe karşılıklarını vermeye çalıştık. Kanun metnini verdikten sonra o maddeyle ilgili kısa bir anlatım, sözel anlatım veya görsel anlatım anlaşılması zor ise ufak bir görsel şeklinde izah etmeye çalıştık. Örneğin 25. madde birkaç defa dahi okunsa kolay anlaşılabilecek bir madde değil ama şu görsel suretiyle 25. madde çok rahatlıkla sadece şu görsele bakarak anlaşılabilecek bir maddedir. Bu şekilde anlaşılamayan birçok maddeyi görseller şeklinde açıklamaya çalıştık. Ve o maddeyle ilgili sorular sorduk. Örneğin o maddeyle ilgili güncel sorularımız. Yine aynı şekilde başka bir madde, 44. madde aile masrafı önemli bir konudur aile masrafı. Aile masrafı ile de ilgili çok uzatmadan kısaca aile masrafını anlatmaya çalışıyoruz örnekler suretiyle. Birinci bölümümüz bu şekilde. Kitabımızın ikinci bölümü özet bölümünden oluşmaktadır. Başta da söylediğim gibi Harcırah Kanunu eski bir kanundur ve birçok maddesi bugün itibariyle kullanım alanı azalmıştır. Belki hiç kullanılmamaktadır. Gerek uygulamada gerek yükselme sınavlarında. Önemli gördüğümüz hususları veya soru çıkma ihtimali yüksek olan hususları, maddeleri 5 sayfalık bir özet şeklinde vermeye çalıştık. Örneğin 5 sayfaya indirdik. 18. madde, 19, 28, 33 şeklinde, 34 şekilde devam etmektedir. 5 sayfalık Harcırah Kanunu kısa bir not şeklinde, başucu notu şeklinde 5 sayfalık bir sunum hazırlamış olduk kitabımızda. Üçüncü bölümde deneme sınavları hazırladık. 10 adet deneme sınavı karışık maddelerden deneme sınavlarımız var.
Dördüncü bölümde kanun içinde yer alan belli hususları bir tablo şeklinde vermeye çalıştık. Kanun içinde örneğin bu görselimiz kanundaki süreler. Kanunda birçok yerde süreler geçmektedir. Bunu madde içerisinde algılamanız zor olabilir. Bir kenara not almanız gerekir. Bizler bunları bir tabloya sığdırmış bulunuyoruz. Süreler hangi maddede? Örneğin 18. maddede 7 günlük bir sınav var. 7 günlük bir süre var sınav için gönderilme. 19. maddede yine 7 günlük bir süre var. Yine aynı şekilde sürelerimizi 56. maddede 6 aylık bir müracaat süresi var. Süreleri bir tablo şeklinde verdik. Yine yetkilerle ilgili tablolarımız var kitabımızda. Örneğin Cumhurbaşkanı'nın Harcırah Kanunu'ndaki yetkileri, örneğin Maliye Bakanlığı'nın Harcırah Kanunu'ndaki yetkileri şeklinde tablolarımız mevcut. Beşinci ve son bölümümüzde de anlaşılması güç olan, zor olan kelimeler için sözlük hazırladık. Örneğin 38. maddede geçer münteşiren hüküm ferma oldu. Bu ne demek? Madde metninde anlaşılamayabilir. Yayılarak hüküm sürdüğü şeklinde 5. bölümde de sözlüğümüz mevcuttur.